Evet Sıla'cığım, şimdi trigonometrik denklemlere geçiyoruz. Trigonometrik denklemlerde üniversite sınavında çıkmış iki bin on sekizden iki bin yirmi dörde kadar bunlara bakacağız. Bakın, trigonometrik denklemlerde şu aralıklara çok dikkat ediyoruz. Hangi aralık isteniyorsa o aralığa çok dikkat ediyoruz. İlk önce burada bir sistem var. Ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı. iki sinüs x çarpı kosinüs x eşittir sin kare x eksi kos kare x midir? Bunu burayla iki kare farkı var burada, dikkat ederseniz. Şimdi buradan yola çıkarak bu neyin açık hali?
Sin iki x.
Sinüs iki x'in açık hali. Bu neyin açık hali?
O da e, kos eksi kos iki x.
Eksi kos iki x. Her tarafı kos iki x'e bölüyorum. Sadeleştirdim. Burada tanjant iki x neye eşittir?
Eksi bire.
Eksi bire. Peki tanjantın hangi değeri eksi birdir?
Tanjant e, kırk beş yüz otuz beş mi?
yüz otuz beş değer. Yani iki x eşittir yüz otuz beş artı yüz seksen k. Yani tanjant ve kotanjantın değeri x eşittir alfa artı k pi idi. Bu pi yüz seksen alıyoruz. yüz seksen k şeklinde yazıyoruz. Şimdi her terimi ikiye bölelim. X eşittir altmış yedi buçuk artı doksan k mı?
Hı hı.
Şimdi geliyoruz. K'ya sıfır verirsem altmış yedi buçuk. K'ya bir verirsem doksanla altmış yedi buçuğu toplarsam yüz elli yedi buçuk.
yüz elli yedi.
Sonra K'ya iki versem yüz, bak aralığın üstüne çıktı.
yüz seksen aşağı.
yüz sekseni aştığı için o zaman K'ya e, ikiyi veremiyorum. Şu iki değerin toplamı. O zaman burası iki yüz otuz beş midir?
Hı hı.
Bakalım. E, altmış yedi buçuk toplarsak elli yedi sıfır. Şunları toplayalım. sıfır on dört on beş elde var bir iki yüz yirmi beş değil mi? Yani bu toplam iki yüz yirmi beş. Peki cevap şıklarında hangisi iki yüz yirmi beş? Bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil. beş pi bölü dört iki yüz yirmi beştir. Cevabımız da budur arkadaşlar. Şimdi geliyoruz iki bin yirmi bire bakıyoruz. Bakın yine aralık değerimiz sıfır ile üç pi bölü iki arasında mutlak sinüs x eşittir kosinüs elli. Şimdi buradan eşitliğini sağlayan x değerli toplamı. Ya sinüs x eşittir kosinüs ellidir. Ya da sinüs x eşittir eksi sinüs x eşittir kosinüs ellidir.
Eksi
Şimdi kosinüs elli sinüs kaça eşittir aynı zamanda? Sinüs kırktır.
Şimdi bunun için değerlendirme yapıyoruz. Yani buradan x eşittir kırk artı üç yüz altmış K. Sinüsün değeri x eşittir alfa artı üç yüz altmış K ya da x eşittir yüz seksen eksi alfa artı üç yüz altmış K'dır. Şimdi ya da buradan x eşittir yüz seksenden kırkı çıkarın, yüz kırk artı üç yüz altmış K'dır. Bu bir değerimizdir. Bunu bulalım hemen. K'ya sıfır verelim. kırka yüz kırk. K'ya bir verelim. Bakın dikkat ederseniz K'ya bir verdiğiniz zaman üç yüz altmış ve üstüne çıkıyor. Bu olmadı. Geliyoruz. Sonra diğer değerimize bakalım. Diğeri burası sinüs eksi x eşittir. Eksi sinüs eksi kırk mı? Sinüs kırk mı? Yani eksi x eşittir buradan ya da x eşittir eksi sinüs kırk da, yani buraya şunu da diyebiliriz. Burası sinüs kırk ya. Eksi kırk da diyebilirim. Yani x eşittir eksi kırk artı üç yüz altmış K. Dx eşittir yüz seksenden eksi kırkı çıkarsanız iki yüz yirmi artı üç yüz altmış K'dır. Buradan yine K'ya sıfır verirseniz eksi kırka iki yüz yirmi olur. K'ya bir verirseniz iki yüz yetmişten fazla olacağı için K'nın alabileceği, yani X'in alabileceği değerler bunlar mı arkadaşlar? yüz seksen, iki yüz yirmi daha ne olur? dört yüz olur değil mi? Toplayın bunları, dört yüz. Peki bunlardan, cevap şıklardan hangisi dört yüzdür? Şunu sadeleştirirseniz yirmi çarpı yirmiden dört yüz oldu. Cevap Edirne oldu arkadaşlar. Var mı problem?
Yok.
Şimdi geliyoruz iki bin yirmi üç sorusuna bakıyoruz. iki bin yirmi üç sorusunda yine iki kos kare x artı iki sinüs x var. Sinüs iki x var. Yapacağımız işlem, bakın aralık değerimiz yüz seksen ile üç yüz altmış arasındaki değerlere bakıyoruz. X gerçel sayıların toplamı isteniyor. Şimdi ben bu iki kos kare x'i dönüştüreyim. Sinüse göre dönüştüreyim. iki kos kare x iki çarpı bir eksi sin kare x değil midir? Çünkü kos kare x artı sin kare x neye eşitti? bire eşittir. Artı iki sinüs x. Buradan da sinüs x'in değeri iki sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Bu da sinüs x bölü kosinüs x değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Şimdi burada kosinüs x'ler gitti mi?
Evet.
İçler dışarı çarpımı yaparsam iki eksi iki sin kare x eşittir iki sin kare x mi arkadaşlar?
Şimdi iki sin kare x'i hepsini bir tarafa toplayalım. Ee, buradan dört sin kare x eksi iki eşittir sıfır mı?
Eksi iki.
İki parantezini alırsam iki sin kare x eksi bir eşittir sıfır. Bu neyin açık hali? Bunun eksilisi bu kosinüs iki x'tir. Ya da bunu eşitleyelim. Sıfıra eşitleyelim. Sin kare x iki sin kare x eşittir birden. Sin kare x bir bölü iki. Sinüs x ya eksi bir ya artı bir bölü kök ikidir. Ya da sinüs x eksi bir bölü kök ikidir.
Eksi bir bölü
Şimdi sinüs x'in artı bir bölü kök iki olduğu değer yok. X gerçel sayıları toplamı diyor. Hangi aralıkta? Pi ile iki pi arasında. Ha, yüz seksen ile üç yüz altmış arasında sinüs x'in eksi bir bölü iki oldu. Yani kırk beşin katı olduğu isteniyor değil mi? Burası kök iki bölü ikidir. Sinüsün hangi değeri kök iki bölü ikinin katıdır? iki yüz yirmi beş var. Bir de üç yüz altmıştan kırk beşi çıkar.
Hı hı.
üç yüz on beş var. Toplayalım. sıfır, dört, beş yüz kırk mı?
Dört.
Bunlardan hangisi beş yüz kırktır? üç pi değerimiz beş yüz kırk değerini verir arkadaşlar.
Hı hı.
Geliyoruz. Şimdi buraya bakıyoruz. Kos kare A eksi kosinüs iki A eşittir sinüs iki A. Eşitliğini, eşitliğini sağlayan A yine sıfır ile pi bölü iki arasında e, A değeri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi kosinüs iki A'yı iki kos kare A eksi bir diye yazabilirim değil mi?
Hı hı.
Yani deneyelim. Kosinüs kare A eksi iki kos kare A eksi bir eşittir iki sin A çarpı kos A.
Evet.
Şimdi buradan düzenleme yaparsam, e, hepsini bir tarafta toplarsam ya da burayı bir eksi iki sin kare A diye yazarsam o da olabilir.
Ya da kos kare A eksi sin kare A.
Ya da kos kare A eksi sin kare A da yazabilirim. Evet, kos kare A eksi sin kare A diye yazalım. Daha iyi olur. Niye? Çünkü kos kare A'lar sadeleşecek. Yani kos kare A eksi kos kare A artı sin kare A değil mi? Eşittir iki sin A çarpı kos A'dır. Şunlar gider. Sin kare A neye eşit olur? iki sin A çarpı kos A'ya. Her tarafı sin A'ya bölelim.
Buradan ne olur? Sin A eşittir cos A mıdır? iki cos A.
iki kos.
Buradan her tarafı cos A'ya bölersek tanjant A neye eşit olur? ikiye. Peki. Peki. Tanjant A iki ise hemen bunu dik üçgene aktaralım. Buraya A diyelim. Burası iki, burası bir, burası kök beş mi? Şimdi geliyoruz. Tanjant A iki yanlış. Kotanjant A iki bölü kök beş yanlış. Kosinüs A bir bölü kök beş doğrudur arkadaşlar. Sıla var mı problem?
Evet hocam.
Şimdi gel.